Yuvi!
Baba, saçıma bile dokunamazsın. Hemen o elini indir.
Gördün mü Sumi? Sevginin getirdiği sonucu gördün mü? Hayır. Benim Yuvi'm bu değil. Bu oğlum değil. Sen oğlum değilsin.
Mutlu musun artık Vishakha?
Yardım edin!
Yuvraj!
Vurma bana. Yuvi, eğer bu evlilikte mutlu olamayacaksan neden evlendin ki? Bu evlilik senin için cezaysa madem, neden beni hamile bıraktın Yuvi? Nefret dolu gözlerinle izliyorsun beni. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Ben sana, ben sana ne yaptım ki? Ben senin için bela olamam. Bela değilim ki ben. Tek istediğin bela senin. Onlar mutlular. Bir türlü inanamıyorum. Karısını ve çocuğunu umursamayan bir adamlayım. Buna gerçekten inanamıyorum. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim.
Kes sesini, seni öldüreceğim.
Dur artık, dur!
Ne söylediğine ve ne yaptığına dikkat et. Yoksa seni doğduğuna pişman ederim. Kendime hakim olamam.
Abi o...
Abi değil. O bitti artık Yuvi. Sen bana kardeşim demeyi hak etmiyorsun, tamam mı? Ve Adi. Eğer onunla ilgili konuşursan sıradaki sensin, tamam mı?
Bu sana son uyarım Yuvraj. Eğer bir daha bunu yaparsan seni bağışlamayacağız.
A- ama anne.
Artık evlendin. Baba olacaksın. Büyü o yüzden ve sorumluluk sahibi bir yetişkin gibi davran, anladın mı?
Ve Vishakha. Eğer bu evlilikten ayrılmak istiyorsan, bu adamdan boşanmak istiyorsan ben yanındayım. Ne yapmam gerekiyorsa söyle.
Hayır. Bunu istemiyorum. Yuvi'yi çok seviyorum. Onu gerçekten seviyorum. Bunu istemiyorum ben.
Gördün mü? Eğer sana yine dokunursa bize gel Vishakha. Biz hallederiz kızım. Sen sakın merak etme.
Artık sen bu evde olmayacaksın. Burası senin evin değil, anladın mı? Beni duyuyor musun? Anladın mı beni?
Ah! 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 Hayır! Hayır! Hayır Mahir! Ah! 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 Durun! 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 Ah! Durun! Neden böyle bir rüya gördüm? Hepsini öldürmedik mi onların? Ama hayır. Hayır. Ters bir şey var. Bir yerde bir terslik var. Olmak zorunda.
Ah! Ah! Ah!
Hayır. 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 Bela! Bu yanına kalmayacak. Hepsini, kardeşlerimden hepsini öldürdün. Kardeşlerimi aldın benden. Göreceksin. Ben sana neler yapıyorum göreceksin. Bu artık bir kavga değil. Bir savaş. Ve göreceksin. Bu akbaba nasıl kazanıyor? Göstereceğim sana kraliçe. Yanına kalmayacak.
Hayır! Ah! İmdat! Hayır! Hayır! Bu saatte kim geldi ki? Cuhi? Sen...
Açmayacaksın sandım. Kaç saattir kapıdayım.
Aa, nerede? Sen... Sen neredeydin?
Annemin evindeydim. Beni bıraktığını söyledi.
Ondan bahsetmiyorum Cuhi. Aylardır kimse seni görmedi. Ben de sandım ki... Yani iyi, sağ salimsin Cuhi. Ama sen neredeydin? Merak ettim.
Ne kadar çok soru sordun böyle. Ruhi'den Cuhi'ye mi dönüştün birden?
Gel, gel içeri hadi. Gel, otur şöyle. Her şeyi anlat bana.
Keşa'yı hatırlıyor musun?
Nasıl unutabilirim? Sana orada saldırı verdi ve...
Hayır abla, beni öldürmedi. Yani ölseydim nasıl burada karşında duracaktım? Beni bayılttılar sadece, kendimde değildim. Ne olduğunu anlamadım. Sen öldüm sanasın diye ama ölü değildim abla.
Ama cenaze töreni yaptık biz Cuhi.
Hayır, o ben değildim abla. Sen diğer yılanları cenazeye çağırmak için gittiğinde akbabalar benim yerime başka bir ceset koydular. Yani orada ben yoktum. Biliyorum Bela. Beni kaybettiğin için çok üzülüp detayları kaçırdığının farkındayım. Akbabalar aylardır beni tutuyordu. Çok korkuyordum ve sürekli son günümmüş gibi hissedip duruyordum abla.
Merak etme. Artık benim yanımdasın. Hepsi geçti. Tamam mı? Her şey düzelecek. Bundan sonra hep birlikteyiz. Seni o akbabaların eline bırakmam. Kimse seni elimden alamaz artık. İzin vermem. Affet beni, olur mu? Bundan sonra bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Affet beni.
Hayır. Hayır abla.
Benim yüzümden katlandım bunlara. Affet beni.
Hayır abla, senin yüzünden olmadı. Bu benim hatamdı. Dikkatli olmam gerekiyordu, biliyorum.
Hayır, benim hatamdı. Ben yılanların kraliçesiyim ve bu yüzden bilmeliydim. Bu benim değil de kimin sorumluluğunda olacak? Söylesene bana.
Ben döndüm artık. Yani sorumluluk tekrar senin ellerinde, merak etme.
Hepsi benim hatamdı. Gözümü intikam öyle bir bürüdü ki başka hiçbir şeyi görmedim. Hem de kim için? Vikrant için. Beni aldatıyordu. Ne yaptım ben böyle?
Abla, ne yaptıysan iyi yaptın. Eğer intikam peşinde olmasaydın Sehgal ailesinin içine nasıl girip Mahir'le tanışacaktın söylesene. Evet, annem Mahir'den bahsetti bana. O kötü biri değil abla.
Evet, o çok iyi biri.
Annem çok beğenmiş.
Annem çok beğenmiş.
Evet ve peder de çok beğenmiş.
Peder de çok beğenmiş.
Abla,
Abla.
sen yok musun?
Sen yok musun?
Of, kopyalama beni.
Kopyalama beni.
Ben seninle konuşmak istemiştim.
Ben de konuşmak istedim.
Yılan kraliçesi tahtı
Yılan kraliçesi tahtını.
senin olmalı.
Senin olmalı.
Öyle mi? Sen de böyle düşünüyorsun, o zaman benimdir artık.
Şaka mı bu?
Hayır ablacığım. Ben artık büyüdüm ve sorumluluklarımı almak istiyorum, tamam mı? Nasıl?
Şaka yapıyor olmalısın.
Hayır. Artık çocuk değilim abla ve senden genç olabilirim. Ama ben sorumluluklarımı üstlenmek istiyorum abla, yeter artık. Hem yılan kraliçesi olabilirim, değil mi? Ben kendimi bunun için hazır hissediyorum abla. Sen de bana katılmaz mısın? Ünvanını verir misin? Daha bu sabah konuştuk. Ben istemiyorum bunu. Kraliçe olmak hiç benlik bir iş değil. Hem tacında da gözüm yok.
Bu senin keyfine kalmadı. Anlaman lazım. Ben insanların arasına gidiyorum. Onların arasına yeni yüzümle, yeni hedeflerle karışacağım. Onlardan intikamımı almam lazım. Vikrant'ın intikamını almam...
Biliyorum ama iki şeyi de birlikte yapabilirsin, öyle değil mi abla? Yılan kraliçesi olarak intikamını alabilirsin. Zaten yeni bir yüzün var. Yani bunda ne var bu kadar düşünecek anlamıyorum doğrusu. Ve hem sen bunu hak ediyorsun bence. Ama ben kraliçe olarak hiç işe yaramam. Sen yararsın.
Niye böyle diyorsun Cuhi?
Daha bu sabah nedenini söyledim sana abla. Bu büyük bir sorumluluk ve ben buna hazır değilim henüz. Benlik bir şey değil.
O zaman hazır değildim. Ama artık büyüdüm abla. Ve artık tahtı kendime istiyorum. Biliyorum sen, yani bütün bunları bir anda söylemem, sen yokken başıma gelenler yüzünden düşünmek için çok fazla zamanım oldu. Sonra bana söylediğin şeyleri hatırladım abla. Yani sen olmalısın dedin. Ben de bir yılanım ve karşılığını vermem lazım. Artık bunu yapmaya hazırım bence abla. Artık bu sorumluluğu alabilirim. Bu şansı tepmemeliyim. Kraliçe olma şansını yani. Sen de bunu istemez misin ablacığım? Benden en başından beri istediğin şey bu değil miydi? Ve artık sen de aile kurdun değil mi? Söylesene. Evlisin artık. Unutma abla. Ruhi değil, sen Bela'sın artık. Ruhi'nin bir sürü düşmanı vardı, hatırlıyor musun? Ama onun yerine senin yanında Mahir'in var ablacığım. Sen artık aile hayatına adım atacak mısın? Bu görevi bana verebilirsin, inan bana. Yapacak mısın? Benim için bundan, tahtından, yani benim için bunlardan vazgeçecek misin? Söylesene. Artık yılan kraliçesi olmana gerek yok abla. Senin yerine ben olurum. Gücü elime almak istiyorum. Herkesi yönetmeyi istiyorum. Var olan bütün yılanların benim emirlerime uymasını, beni dinlemesini istiyorum. Bu kadar.
Delirdin galiba. Böyle bir soruyu bana nasıl sorabilirsin ki? Ne düşünüyorsun? Bu zamana kadar senin dediğin hiçbir şeye hayır dedim mi ben? Dedim mi söyle. Bak, eğer kraliçe olmak istiyorsan, herkesi yöneteceksen neden? Neden sen olmuyorsun ki?
Gerçekten mi?
Benim küçük prensesim artık kraliçe olacak.
Orada ne oldu?
Bela, endişelenecek bir şey yok. Ben sadece Vikrant'a... Boş versen, ben, ben halledeceğim bunu. Beni dinlemelisin. Seninle görüşmek istiyordum. Sana teşekkür edip özür dilemek için Bela.
Özür mü?
Bela, Vikrant beni orada ölüme terk ettiğinde yardıma gelen sendin. Beni hayata döndüren sendin. Sen benim hayatımı kurtardın. Bela, ben sana artık sonsuza dek hayatımı borçluyum.
O zaman bir daha bundan bahsetme ve unut.
Bak ben de biliyorum. Vikrant'la zorla evlendim. Mutlu olacağımı düşündün. Benim Vikrant'ı ne kadar çok sevdiğimi biliyordun. O yüzden de sen...
Mutlu musun?
Şu an değil. Ama Mahir'le seni birlikte gördüğümde ne kadar ilerlediğini görünce o zaman inanıyorum. Vikrant'a değil ama aşka. Bir şeyler değişecek Bela ve benim hayatımdaki her şey daha iyiye doğru gidecek bence.
Değişecek tabii. İyi düşünürsen iyi şeyler olur.
Ama Bela, ben iyi değilim. Ben sana hep kötü davrandım Bela. Vikrant'la birlikte yalan söyledim sana. Seni kandırdım ben. Dostumu kandırdım. Affet beni. Kendimle yüzleşemiyorum.
Vishakha, ne diyorsun sen? Sana karşı bir nefretim ve öfkem yok derken doğruyu söylüyordum ama onun dışında yaptığın her şey doğru dersek bu da doğru olmaz. Ama sonun kadar da kötüydün diyemeyiz. Çünkü biz aşıkken doğru ve yanlış birbirine girer. Artık her şey yolunda. Her şey yolunda, değil mi?
O seni seviyor. O seni seviyor. Vikrant'tan bahsediyorum. Seninle de evlenmek istiyor Bela.
Ama yapamayacak. Canının her istediğini alamayacak. Kesinlikle.
Gerçekten mi?
Evet, yarın saat on birde villaya gidiyorum. Bu konuları orada konuşuruz.
Bela, bana hala güveniyor musun?
Evet Vishakha, çünkü sen benim en yakın arkadaşımsın. Sana güvenmeyeceğim de kime güveneceğim? Başka türlü nasıl yaşarım bilmiyorum. Sana güveniyorum ben ve iyi olacaksın.
Özür dilerim.
Uyu, yarın işimiz var.
Bela? Bela?
Mahir, ne oldu?
Hiçbir şey.
Ne oldu bir anda?
Seni göremeyince bir anda korktum da birdenbire merak ettim Bela.
Merak etme Mahir, buradayım, bir yere gitmiyorum ben.
Bela sen çok mutlu görünüyorsun. Ne oldu?
Cuhi geldi ya, o yüzden çok mutluyum.
Oo, nasılmış peki? İyileşmiş mi tamamen?
Artık iyileşmiş, benimle konuştu. Biraz da uzun sürdü tabii.
Peki beni beni neden uyandırmadın? Hem bu saatte evine yollamak iyi olmadı. Keşke burada kalsaydı. Sabah kahvaltı ederdik. Ne oldu?
Nasıl böyle olabiliyorsun Mahir?
Nasıl oluyor?
Yani sen, sen, sen her şeyi önemsiyorsun. Herkese eşit ölçüde bu kadar değer veriyorsun. Hiçbir şeye karşı özensiz davranmıyorsun Mahir.
Önemli değil ki Bela, bak.
Önemli. Büyütmüyorsun. Yapıyorsun ve bu senin en iyi huyun. Ve sayende ben de biraz önemsemeye başladım. Sen beni de değiştiriyorsun.
Gel buraya. Hayır, bir saniye. Bak şimdi. Şimdi söyle. Dinliyorum Bela, evet. Çünkü Yuvi ve Vish yüzünden konuşmamız yarım kalmıştı. Anlat bakalım. Dök içini bana hadi. Sana yük olan her neyse Bela, bunu dinleyeceğim. Buradayım işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.